Merhabalar, Bazekol Sağlık Grubu Beslenme ve Diyet Kliniğinden diyetisyen Gülsüm Çankaya. Bayram boyunca beslenmemize dikkat ederken hem sağlıkla hem de bayram sofralarının tadını çıkarmak için size birkaç öneride bulunacağım. İlk olarak etlerimizi mutlaka dinlendirelim ve pişirme yöntemlerimize dikkat edelim. Etlerimizi yirmi dört saat boyunca dinlendirdikten sonra tüketmeliyiz ve pişirme yöntemi olarak da kavurma, kızartma yerine haşlama, fırında ya da ızgara tercih edebiliriz. İkinci bir kuralımız da porsiyon kontrolü. Et tüketimi arttıkça porsiyon tüketimi de artabiliyor. Günlük yüz elli iki yüz gram protein bizim için yeterlidir. Bir diğer maddemiz et yanına lifli gıdalar. Mutlaka proteinlerin sindirimini kolaylaştırmak için etlerin yanına salata ekleyelim ve dengeyi sağlayalım. Her zaman söylediğim gibi sıvı tüketimi. Et tüketimi arttıkça kabızlık kaçınılmaz oluyor. Bu yüzden günde mutlaka bir buçuk iki litre arasında su içmeliyiz. Ve son olarak da bayramların vazgeçilmezi tatlılar. Şerbetli tatlılar yerine daha çok sütlü ya da meyveli tatlılar tercih edelim ki kan şekerimiz dengede kalsın. Unutmayalım, küçük porsiyonlar büyük farklara sebep olur. Bayramda porsiyon kontrolünü elimizden bırakmayalım. Bu vesileyle herkese iyi, mutlu ve sağlıklı bayramlar dilerim.